Devam edeceğiz ama bir telefonumuz var. Telefonumuzu alalım. Bu e, kabirle ilgili sorular çok geliyor bize çünkü. Hepimizin de gidip geldiği yerler. Onun için sorularına devam edeceğiz ama bir telefon alalım. Alo.
Alo.
Hanımefendi hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim ben de. Allah esenlik ve güzellik versin inşallah hepimize.
Amin hocam. Hepimize inşallah.
Efendim buyurunuz.
Hocam benim size bir sorum olacak.
Buyurun.
Soru demeyeyim de yani sizden bir e, fikir almak amacıyla aradım.
Evet. Tabii buyurun, buyurun.
Ben bu fikir fikir şeyinde çok yani
Evet.
çelişkide kalıyorum. Yani çelişkide kalıyorum diyeyim.
Peki söyleyin, söyleyin buyurun.
Şimdi hocam ben otuz yedi senedir evliyim. Bir kız bir oğlum var.
Evet.
Doğuda Doğuda ikametgah ediyorum.
Evet.
Yalnız hocam eşimin yıllardır alkol sorunu olduğu için bir türlü anlaşamıyoruz.
Evet. Evet.
Anlaşamadığımızın sebebi hep dışarıyla, hep dışarıyla, hep dışarıyla evine bağlılığı, yemeği, ekmeği, efendime söyleyeyim sorumluluğu bana karşı çok var. Ben inkar etmiyorum bunu.
Hmm.
Ama dışarıya gidince, bunları söyleyince evimde ufak olsa bir tartışma büyüyor.
Dışarı gidince, dışarı gidince dediğiniz yani e, gece hayatım var yoksa arkadaşlarıyla çok mu seyahat ediyor, dolaşıyor falan böyle?
İkincisi, hocam, hocam gece hayatı demeyelim de çevre olsun, akraba olsun, kardeş olsun, tatil olsun.
Evet.
Yani bir anda bizi unutuveriyor diyeyim.
Evet.
İkincisi, ben şimdi bir buçuk senedir oğlumun yanına geldim. Hayırlı bir iş için geldim. Oğlumu evlendirmek için geldim.
Hayırlı olur inşallah.
E, bu olmadı.
He.
Nasip kısmet işi diye diyebilirim. Olmadı. Ama ben evden çıktığımda dedim ki eğer bu iş olmazsa ameliyat olmaya karar vereceğim dedim. Ben iki ayaklarımdan ameliyat oldum hocam.
Evet.
İki ayak ameliyat geçirdim bir seferde. Ama ben eşimi aradım. Dedim ki hayırlı bir işimiz olacaktı ama olmadı. Ben artık daha bunun hayırlısını diledim dedim. Bu yüzden ben ameliyata karar verdim. Pandemiden dolayı hocam. altı yedi ay bilemedim on ay geçti. Şu anda hesaplayamıyorum. Ben aradım ama bu on ay içinde bana bir türlü dönüş yapmadı hocam.
Yani siz yani aradım derken ameliyat olacağım yanımda dur için mi aradınız onu yani?
Nasılsın? Nasıl?
Ya gel yardımcı ol diye.
Hayır. Hayır hocam. Ben dedim ki oğlumun hayırlı işi olmadı. Kısmeti, nasibi olmadı. Dedim ben bunu erteliyorum, ameliyata karar verdim. Ama ben evden çıktığımda hocam bunları biliyordu.
Ben böyle aradım, tekrar arar diye bekledim.
Peki, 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 peki. Bunlar tabii çok özel şeyler bunlar. Ailevi özel şeyleri bizimle paylaşmanıza gerek yok. Ee, anladım probleminizi. Birçok yıldır diyorsunuz eşim ve çocuklarımla alkol sorunlarından dolayı görüşmüyorum. Çocuklarınızın da alkol sorunu var mı?
Hayır, hayır hocam yok.
He.
Yalnız hocam altını çizerim. Ben şu anda erkek evladımın yanındayım. Beni ameliyat et.
Anladım, anladım. Anladım.
Beni ameliyat
Sadece eşinizle, eşinizle bir, alkol, bir probleminiz var. O da alkol probleminden dolayı. Peki arkadaşlar meseleyi anladık. Yani çok özele girsin istemiyorum doğrusu. Çünkü e, ailevi şeylerin sonu yok. <laughs> Yani bir saat konuşmak lazım. Onun için biz sadece soruna odaklanıyoruz, cevaba odaklanıyoruz. Soru ve cevaba odaklanıyoruz. Ee, inşallah aile bütünlüğü sağlanır. Şimdi adam, vatandaşımızın, yani bu hanımefendimizin e, eşinin aileye karşı bir problemi yok. Şiddet yok. İhmalkarlık yok anladığım kadarıyla. Hakkını inkar edemem diyor. İyi, iyi, iyi ahlak. Bunlar güzel ahlaklar. Güzel şeyler, güzel huylar. Problemi içki içiyor olması. E, içkiyle, içki bütün kötülüklerin annesidir, doğru. Ama içki içen bazı insanları ben biliyorum ki, yani niye kötülüklerin annesidir? Şundan dolayı o da. İçki en büyük günahtır anlamında değil. Her günah kendi açısından büyük, önemli günahlardandır. İçki niçin Ummul Habais demiş, kötülüklerin annesidir demiş? Şundan dolayı. İçki içen insan akli şeyini kaybettiği için muvazenesini kaza yapar. E, cinayet işleyebilir. İçmeyen de cinayet işliyor da sert hareket edebilir. İstemediği şeyler söyleyebilir. İstemediği evraka imza atabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, içki içen kişi sarhoş olduğunda bütün bu yanlışların içinde olabilir. Hiç hesaba katmadığı şeylerle, sen içkiliyken şunu yaptım ben haberim yok der ama netice kanun ve nizam itibariyle haberin yok diye bir şey yok. Sen buraya imzayı attın. Bitti. Kandırılma ihtimali çoktur. Ee, bakıyorsunuz iki arkadaş bir arada gittiler bir kafeye, içki içilen yere daha doğrusu. Beraber kol kola gittiler. İç, içtiler. on dakika sonra birbirlerine bıçak çekiyorlar. Onun için e, habais kötülüklerin annesidir. Ama bir şey daha söyleyeyim. İçki içip de hiçbir insana zarar vermeyen çok insan var. Yani hanımına zararı yok, çocuğuna, kendine zararı var sadece. Bir de o var yani. Bu, bu nedir? Bunları konuşurken çok dengeli konuşmak lazım. Evet, Allah'ın haram kıldığı her şey kötüdür ve vazgeçilmesi lazım. Fakat burada bu hanımefendinin ve benzeri hanımefendilerin eşlerinin şöyle bir özelliği var. Kendine zararı var, çoluk çocuğuna zararı var ama bazen çevreye hiçbir zararı yok. Adam evinde içiyor, evinde e, çok içiyor, sarhoş oluyor, sonra kendi kendine uyanıyor.
Gömleğini, ceketini alıp ertesi gün işine gidiyor. Biz ona Allah içki haram kıldı kardeşim, içme demek ile mükellefiz. Ama bu adamın zararı yok. Zararı olmadığı için de en azından o yönü iyi. Ama adam içmiyor, hanımını dövüyor. İçmiyor, küfür ediyor. İçmiyor, parasını esirgiriyor. Bir de bu var yani. Bunları iyi görmek lazım. Benim hanımefendiye tavsiyem, eşiniz madem ki zarar yok size, sadece içki zararı var. İçkisini vazgeçirtmeye çalışın. Elinizden geldiği kadar bağınızı eşinize koparmayın. Ama daha özel şeyleriniz varsa sizin bileceğiniz şeyler.